Ey merhameti bol ve yüce olan Rabbim! İnanan kardeşlerimize karşı kalbimizde kibir ve kıskançlık bırakma. Senden adil, merhametli ve akleden bir kalp diliyoruz. Ey Rahmanımız! Kalbimizin merkezine seni koyabilmeyi, diğer her şeyi ve herkesi o sevgiden ilham alarak sevebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Ey şekür Rabbim! Sana şükretmemek, verdiklerini görmezden gelmek demektir. Var olanı görmeyen, varı yok saymaya başlar ve o kişi de var giderek yok olur. Bizi bu yok oluş girdabından rahmetinle kurtar Rabbim. Bizi şükür ehli kıl. Her gün şükrümüzü artırarak daim eyle Allah'ım. Amin.